Yine hamurcuya özel rengarenk bir tabak var burada. Neler var bunun içerisinde? Çikolatalı mantı var, çerkez bombası, elmalı mantı var, vişneli mantı var. Şimdi vişneli iki çeşit yapıyoruz. Ee, Vişneli mantıyı Ukraynalılar yapar aslında. Vareniki derler. Vareniki olarak bizim menümüzde de var. Üzerine sadece tereyağı, yanına da smetana koyup tamamen Ukrayna klasik sistemde yapıyoruz. Bu sistem olarak bize özel, bizim geliştirdiğimiz bir şey. Ee, ne yapıyoruz? İşte bunu bir karışık tabak şeklinde yapıyoruz. Çikolata, elma ve vişne. Üzerine gene böyle kendimize ait bir sosumuz var. Onu döküyoruz. Bir de dondurma veriyoruz yanında. Muhteşem, e, hem meyveli hem çikolatalı bir tatlı oluyor. Hadi şimdi bu tatlı mantımızı pişirip yiyelim. Çikolatalı, elmalı, vişneli, dondurmalı karışık tatlı tabağımız hazır. Afiyet olsun. Çimambo, Çerkez bombası.